Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Meded ya Hazreti Allah, meded ya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, meded ya Hazreti Ali kerramallahu veçhehu, meded ya Gavs-ı Azam Abdülkadir Ceylani, meded ya Seyyid Muhammed Ruhi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim tefsir suresinde en son Nur suresinin sekizinci ayetinde kalmıştık. Cenab-ı Hakk'ın izni inayetiyle dua buyurunuz. Sağlıkla, sıhhatle Rabbim bütün Kur'an-ı Azimüşşan'ı Seyyidimize ikram edilmiş olan şu fütuhat kapısında hakkıyla tefsir etme gayretinde olmayı bize nasip müyesser eylesin. Efendim Cenab-ı Hak sekizinci ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve yedra'u anha'l azâbe en teşhede erba'a şehâdeti billahi innehu leminel kâzibîn. Kadın da dört defa şehadetinde şehadeti billahi diyerek bu suçu reddeder. Gerçekten kocasının yalancılardan olduğunu söyler beyanatı var. Biliyorsunuz ki önceki ayet-i kerimeleri de dinlediyseniz ve hatırlarsınız ki birbirlerine karşı e, herhangi bir şehadeti olmadığı durumda eşlerin birbirlerine atılmış olan iftirayı temizlemek için bir yemin aşamasındayız. Bu yemin aşamasının özetinde ise bu dersimizin bir mahiyeti ve konusu bir medeniyetin çöküşü olarak yalanı ele almak gerekliliğini doğurmaktadır. İmam İsmail Hakkı Hazretleri burada bir hadisi kendi tefsirinde alır ve şöyle der: şüpheler olduğunda hadleri düşürür. Düşürün. Bu Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir hadisidir. Çünkü e, fıkhi bir mevzuda özellikle insanların birbirlerine karşı oldukça bir eğlendiği bir dön anda birbirlerine karşı söylemiş oldukları sözleri dinleyen o fukaha eğer şüphe duymuşlarsa hadler düşer. Efendim gazabın kadın tarafına tahsis edilmesi bu noktada ona ağır yemin ettirmek içindir. Çünkü günahın işlenmesinde temel etken odur. Ayrıca kadınlar laneti çokça kullanır beyanatında İmam İsmail Hakkı Hazretleri kendi tefsirinde beyan ediyor. Tefsir-i Ruhiye'de bu hakikatle kadınların e, daha kolay sinirlenir olması gerçeğinin altı çizilmiş olur. Bu kolay sinirlenmek elbette pek çok vazifeyi üzerlerinde taşımaları ve aynı zamanda naif bir e, vücuda sahip olmaları ve naif bir zihne sahip olmalarında gereği olsa gerektir. Efendim, Bunun içerisinde günaha temel etken olarak beyan edilmesi ise kadının bu noktada iffetinin korunmasının esasıdır. Zira kadındaki şehvetin varlığı oldukça etkili ve yüksektir ki bilim konusunda diğer derslerimizde bu husus çok daha netlikle ifade edilmiştir. Ayet-i kerimenin içerisinde el-azabi ifadesi anhal azab kelimesinde bu suç olarak geçen ibareyi merkeze alıyor tefsir. Evet, bu suçun hakikatteki karşılığı ise üzerine hasıl olan zulmü demektir. Harfi elif bir yöneltmedir, harfi lam bir kabuldür ve harfi ayn zamanında harfi zel bir durumu işaret etmekle harfi ba ise bir sonucu doğurmaktadır. Elif ile lam bir arada geliyorsa ve ondan sonra da ayn hasıl olmuşsa zamanı ilişkin bir durumu ya da olguyu içeren bir durum söz konusudur. Ancak bir güzellik, bir gerçek var ki zor hakkı kabul etmektir. Bizlerin hakkı kabul etme yolculuğunda vermiş olduğu mücadele elbette kabul değildir. O zaman azab kelimesinin lügat-ı Arabiye'nin üstünde şöyle anlamı vardır ki bir şeyden kesilmektir. Bir şeyden uzak kalmaya mecbur olmaktır. Çünkü böyle bir şey olduğunda hem toplumun içerisinden hem de yaşam kalitesinden pek çok şeyden uzaklaşmak vesile olacaktır. O zaman bilinmeli ki hak yolundan kesilmek beraberliğin sonudur. Bizlerin dünya hayatında bir ve beraberce yaşamamıza engel olan şeylerin başında da gerçekten hakkın bizlere çizmiş olduğu o şeriat çizgisinden çıkmakla başlamaktadır. Ayet-i kerimede işaret edilen odur ki insandan gelen azaba tahammül etmek için Rabbine sığın. Çünkü burada şehadeti billah, Allahu Zülcelal'i şahit tutarak şahit etmek, zamanı geldiğinde insanların bizlere karşı göstermiş olduğu azaba tahammül edebilme kabiliyeti için Rabbimize yönelmemiz gerekliliğini ortaya koyar. Hikmeten şunu bilmek gerekiyor ki Allah'ın imtihanı sevdiklerinin üzeredir ve gerçekten de Allah'ın sevdiklerinin her birisinin iftira ile yeryüzünde imtihan olundukları görülür. Zira onlar her iftiraya uğradıklarında dünyevi bir şahit aramaya kalksalar bulamayacaklardır. Ve bulamadıklarında Ya Rab sana sığındım diyeceklerdir. O zaman bu iftira meselesini tıpkı bir hastalık gibi düşünmek gerekir ki Hazreti Pir'in illet, kıllet, zillet diyerek hem insanlardan hem kendi vücudundan hem de yaşadığı coğrafyanın gereklerinden çekilmiş olan eziyetin aslında Rab'be kavuşmak için Rabbim bize arzuladığının büyük ve önemli delillerinden biri olduğunu bir kez daha görürüz. Efendim ayet-i kerimenin Yaşanılan andaki özelliğinin ne olduğunu birinci beyan ile anlamak isteriz. Zira Mekke müşriklerinde kadınlar ancak köle sahibi büyük aşiret reisinin eşleri ise onlara söz hakkı verilirdi. Yani birisi şu Kur'an-ı Azimüşşan'ı okuduğunda efendi burada işte şehadeti billah diye kadına yemin ettiriyorsunuz diye sual etseler, İslam dininden önce yeryüzünde kadına hiçbir şekilde, özellikle tabii şunu ifade etmek lazım, İslam dininin muharref olduğu dönemleri kastediyoruz. Yoksa bir peygamberin yaşadığı, ona iman etmiş olan insanlarda da kadına değer vermek vardı. Ama Hazreti İsa'nın Efendimizin e, gökyüzüne çekilmesiyle beraber muharref olan bu dine az inanmış olan Müslüman bir toplulukta unutulmamak kaydıyla hemen arkasındaki o büyük bozunuğu bizim yeryüzündeki kadınların daha düne kadar ve hali hazırda özellikle Batı dünyasında ne kadar kötü bir şekilde muamele edildikleri çok açık bir gerçektir. Bu açık gerçeklikle bu ayeti kerimeyle ancak köle sahibi büyük aşiret reislerinin eşlerine verilmiş olan konuşma ve söz hakkının Müslüman hanımefendilere, bütün kadınlara verilebiliyor olması büyük bir büyük bir hakikattir. Bu ayetlerle birlikte Allah Resulü'nün kadınlardan böyle olanları Müslüman etme çabasına girdiğini söylediler. Bunlar Mekke müşriklerinin sözleriydi. Çünkü bu ayetlerle beraber kadınlar bir anda baktılar ve bir gördüler ki İslam dini kadınlara ayrıcalık tanıyor. Onları olması gereken noktada görmeye başlıyor. Bu ayetler Mekke'de bazı kadınları etkilemiş, biz de putlarımız üzerine yemin edelim demişlerdi. Hint bu yüzden kadınların kocalarını çağırıp söylemlerinden vazgeçmişti. Allah Resulü ise bu ayeti okuduğunda bu ve sonrası için üç yerde Rabbim ümmetimin kadınlarını ve erkeklerini böyle bir illetten koru demiştir. Farklı zaman dilimlerinde bu ayet-i kerimeyi yeniden okuduğunda, hele şimdi Ramazan'da olduğu gibi tekrardan okunup bunlar Kur'an-ı Azimüşşan yeniden hatmedildiğinde ashab-ı ikramla beraber, biliyorsunuz ki Cebrail Aleyhisselam'la beraber her Ramazan ayında yeniden bir hatim hasıl oluyor. Bu hatim içerisinde de bu beyanatları üç defa tekrar etmişler, dua etmişlerdi. Anlıyoruz ki Mekke'nin müşrikleri böyle bir durum karşısında dahi biz putlarımızda şahit gösterelim demişlerdir. Ancak hakikat, ancak şehadeti billah hakikatiyle Mekke müşriklerinden pek çok kadın bu ayetten etkilenmiştir. Efendim ikinci beyan odur ki ilahi hükümlerin dereceleri Cenab-ı Hakk'ın kulunu sevmesiyle kullarından hasıl olur. Öyle Cenab-ı Hak her şeyi vesilesiyle yaratmıştır. Vesile-i ilahidir. Zamanı gelince birisi size iftira atacaktır ve o iftira mutlak surette sizi Rabbinize yaklaştıran güzelliklerden biri olacaktır.
Efendim buradaki ayet-i kerimede merkeze aldığımız el-azab'daki harfi z'nin içinde bir ilim var ki zamanın içinde zaman ayırmak üzerinedir. İnsanlar her zaman diliminde Rablerine ulaşabilecekleri bir zaman bulabilirler ki inşallah devam etmekte olan Baba Ali derslerimize bu ayet-i kerimeye geldiğimizde yeniden bu ayet-i kerimenin içeriğinden bu dersi işliyor olacağız. Üçüncü beyan odur ki dereceler ilahi hükmün vasıtalarıyla hasıl olurlar. O zaman ehli imanın beklediği bütün derecelerde her birisinin insanla muhatap olacağımızı bilmek gerekiyor. Bu iftira konusunda özellikle altı çizilesi bir mevzudur. Neden benim başıma geliyor deme. Çünkü bu Hazreti Ayşe validemizin dahi başına gelmiştir. O halde bu yüksek bir derecenin varlığını izahattır ki Hazreti Ayşe validemiz böylelikle ne yazık ki bu iftira ile hakikat Allahu Zülcelal'in Kur'an-ı Kerim'inde yerini bulmuş tabiri caizse Ümmeti Muhammed'in annesi olarak da bir kez daha gönüllere kazınmış ve bu iman ile yaşama mecburiyetini göstermiştir. Dördüncü beyanat odur ki Allah'ın gazabı şehadetin ardındadır. Bu şehadet insanın Allah'tan talep ettiğidir ve kıyamet mevzu olduğunda o şehadeti Rabbül Alemin onlara hatırlatacak. Şahidim, o olay gerçekten doğruysa ve yalan yere Allah korusun yemin edilmemişse, yalan yere şehadeti billah denilmemişse Cenab-ı Hak evet ben şahit idim diyecektir. Eğer orada fukaha veya oradaki durum Allah'ın rızası üzerinde de olmamışsa Allah'ın gazabı bu şehadetin ardından gerçekleşiyor olacaktır. Efendim ne yazık ki bazıları onu azabı insani ile tanırlar. O tanınmanın bir vesilesi bazen böyle olabilir. El-Havas olur ki bu ayet-i kerime yüz altmış dört defa okunduğunda iftira eden iftirasıyla zarar verici olmaktan çıkar. Üzüntüler sizlere bir derece olur inşallah. Bilim dünyası için bilinmelidir ki kadim sözcüklerin zihinde bilgiyi çağırma süreci başlı başına ele alınacaktır. Elbette ki bu ayet-i kerimeden doğan esaslar var. Onlardan birkaçını şöyle ifade etmekte fayda var. Cenab-ı Hakk'ın takdir ettiği izzeti savunmayanlar izzetlerini kaybettiler. İzzeti ilahidir. O izzeti savundurma, savunmayı gerektirir. Bugün dünyada yaşanan Müslümanlara karşı yapılan zulüm, Gazze'de yaşananlar o izzeti savunma gerekliliğiyle beraber karşımızdadır.
Allah-u Zülcelal'den daha fazla seni koruyup kollayacak olan yoktur. İşte bu yüzden ayet-i kerime şehadeti billah ile bizlere o işareti hakkıyla göstermekte, apaçık beyan edilmektedir. Bir medeniyetin varlığı, onun içinde yaşayan insanların izzet, namus ve şerefleri kadardır. İşte burası medeniyetleri yıkan temel unsurun yalan olduğunu bizlere bir kez daha apaçık göstermektedir. O halde bizler yalansız bir dünyada, yalansız bir şehirde, mahallede ve evde izzeti, namusu ve şerefi ayakta tutabilir. O ayakta duran direklerin altında, o mecrada yaşayabilir, nefes alabiliriz. Korkmak ve doğru olanı söylemekten çekinir hale gelmek o izzetin kayboluşunun başıdır. Bir medeniyet dört defa zillete tabi olduktan sonra yıkılışı aniden olur. Bu ayet-i kerimelerin geliş sırasının hikmetlerinden biridir. Rahmet-i ilahi, şeref ve izzet sahiplerinin üzerindedir. Bu ayet-i kerimenin esasları da böylece bizlere bu güzel hakikatleri hatırlamamıza vesiledir. Bu vesile-i ilahide bizlere bunları öğrenmemize vesile olan Seyyidimizden Cenab-ı Hak binlerce kez razı olsun ve inşallah şu başladığımız yeniden tefsirde şu Kur'an-ı Kerim ayında Kur'an-ı Kerim ile bolca muhatap Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleriyle inşirah olmayı nasip-i müyesser eylesin diyelim. Bir dahaki tefsir dersinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Kalın sağlıcakla.